Merhaba yatırımcılar. Bugünün videosu için sizinle gerçekten beğeneceğiniz bir gösterge paylaşacağım. Bu gösterge, bir varlığın fiyatını yoğun bir doğrulukla tahmin edebilir. Doğru duydunuz. Bu gösterge, fiyat geçmişine bakarak bir varlığın gelecekteki fiyatını gerçekten tahmin edebilir. Daha da şaşırtıcı olan şey, bu göstergenin tamamen ücretsiz olması ve TradingView'de mevcut olmasıdır. Bu göstergeyi yüzlerce kez test edeceğim ve şaşırtıcı sonuçlarını sizinle paylaşacağım. Dolayısıyla, bu strateji hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, bu videoyu bitirdiğinizden emin olun. Bu arada, Telgraf bağlantımı aşağıdaki açıklamaya koydum. Topluluğuma katılabilir ve her gün güncellenebilirsiniz. Öyleyse şimdi. Hadi başlayalım. İlk olarak, bu şaşırtıcı göstergeyi grafiğimize ekleyelim. Gösterge arama sekmesine tıklayın ve ECHO yazın. Luxalgo tarafından oluşturulan bu göstergeye tıklayın. Şimdi bu göstergenin nasıl çalıştığını anlayalım ve onunla karlı işlemler yapmayı en üst düzeye çıkaralım. Bu göstergenin ayarına gidin ve giriş bölümünden, tahmin stili,'ni tıklayın ve daha görünür hale getirmek için rengi sarıya değiştirin. Ayrıca görünümü noktalı çizgiden düz bir çizgiye değiştirin. Şimdi, gösterge ayarlarına baktığınızda aşağıdakileri göreceksiniz. 1. Değerlendirme penceresi, tahmin penceresi, tahmin modu, tahmin yapısı ve kaynak. Değerlendirme penceresi ayarları, son gözlemlere benzer veya benzemeyen geçmiş gözlemleri bulmak için kullanılan pencere boyutunu ifade eder. Tahmin penceresi tahmin ufkunu belirler. Tahmin modu, son fiyat gözlemlerinde tarihsel benzerliklerin mi yoksa farklılıkların mı kullanılacağını belirler. Tahmin yapısı, tahminin nasıl oluşturulacağını belirler. Son olarak tahminin girdisini seçmemize izin veren ayar olan kaynağa sahibiz. Artık gösterge için hangi ayarların mevcut olduğunu bildiğimize göre, göstergeyi nasıl kullanabileceğimize bir göz atalım. Bu arada, Bitcoin ve diğer kripto paralarla hangi borsada işlem yaptığımı merak ediyorsanız, bu videonun altındaki bağlantıya basıp, Bybit'e göz atabilirsiniz. Bu platformda, banka hesabınızdan kolayca para yatırabilir ve 150'den fazla kripto para biriminde işlem yapabilirsiniz. Daha da hızlı kar elde etmek için işlem yaparken 100 kata kadar kaldıraç kullanabilirsiniz. Ek olarak, aynı anda birden fazla kripto para birimine göz kulak olmak için 4 fiyat düzeni kullanabilirsiniz. Siz de bu borsada işlem yapmak istiyorsanız, bu videonun altındaki bağlantı aracılığıyla, Bybit'i ziyaret edin.
Bağlantı aracılığıyla 4153 dolara kadar para yatırma bonusu kazanacaksınız. Bu gösterge, bir varlığın gelecekteki eğilimini tahmin etmek için kullanılabilir. Bu gösterge, hangi tarihsel varyasyonların en benzer veya farklı olduğunu gösterir. Gördüğünüz gibi, grafik 3 renk gösteriyor. Tahmin penceresi turuncudur ve yeşil renkli en benzer tarihsel fiyat bölümünü bulmak için referans olarak kullanılan fiyat segmentini belirler. Burada görebileceğiniz gibi gri alan toplam değerlendirme bölgesidir. Ardından yeşil alan, turuncu referans alanıyla karşılaştırırken bu gri alan içindeki en benzer kısmı gösterir. Umarım göstergeyi daha iyi anlamışsınızdır. Ancak çoğu stratejide olduğu gibi, yalnızca tek bir göstergeye güvenemeyiz. Bu nedenle, güçlü ve karlı bir strateji oluşturmak için birkaç gösterge daha eklememiz gerekiyor. Gösterge arama sekmesine gidin ve SSL Hybrid yazın. Mihkel 00 tarafından oluşturulan bu göstergeyi seçin ve grafiğe ekleyin. Ve kullanacağımız son gösterge hacim osilatörüdür. Tekniklerin altında buna tıklayın. İhtiyacımız olan tüm gösterge bu. Şimdi her bir göstergeyi optimize edelim. Önce, SL Hibrit gösterge ayarlarına gidin. Ve girişler sekmesinin üzerinden geçin. Taban çizgisi uzunluğunu 60'tan 200'e değiştirmemiz gerekiyor. Bundan sonra, taban çizgisi türünü, piyasayı mevcut hareketli ortalama göstergelerinden daha iyi takip etmek için tasarlanmış bir hareketli ortalama türü olan MC Ginni olarak değiştirmemiz gerekir. Şimdi stil sekmesine geçelim ve stil ayarlarını değiştirelim. MA taban çizgisi ve çubuk rengi dışındaki tüm öğelerin işaretini kaldırmamız gerekecek. Yapmamız gereken tek şey bu. Ses osilatörü ayarlarına geçelim. Stil bölümüne gidin. Çizgilerin renklerini değiştirmemiz ve daha görünür hale getirmek için kalınlığını ayarlamamız gerekiyor. Bundan sonra işimiz bitti. Şimdi size fiyatın nereye gideceğine dair doğru tahminler yapmak için tüm göstergeleri nasıl birleştireceğimizi göstereyim. SSL Hibrit göstergesi, bu strateji için trend yönü göstergesi olarak hareket edecek. Bu göstergeyi kullanarak daha büyük eğilime aykırı olan işlemleri filtreleyebileceğimiz anlamına gelir. Grafiğe hacim osilatörünü de ekledik. Bu gösterge, piyasada yüksek miktarda hacmin olduğu dönemleri belirlememize yardımcı olacaktır. Bu göstergenin değişen ve yatay piyasaları filtrelemeye çalışacağı anlamına gelir. Ve son olarak, bir pozisyona tam olarak ne zaman gireceğimizi bilmek için giriş sinyali olarak yankı tahmini göstergesini kullanacağız. Giriş koşulları.
Artık göstergeler grafikte uygulandığına göre, bir pozisyona ne zaman girileceğine bir göz atalım. İlk olarak, fiyat tahmin penceresinin üst kısmına dokunuyor olmalıdır. Eğer durumun böyle olduğunu görürsek tahmin çizgisine bir göz atacağız. Çizginin, yükseliş trendinin devam edeceğini gösteren yukarı doğru işaret etmesi gerekecektir. İkinci olarak, SSL hibrit göstergesine bir göz atmamız gerekecek. Mum çubuğu renginin şu anda yükseliş trendinde olduğumuzu gösteren mavi olması gerekecektir. Son olarak, piyasada yeterli hacim olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu teyit etmek için hacim osilatörünün sıfır seviyesinin üzerinde görülmesi gerekir. Giriş ve çıkış sinyali. Tüm koşullar karşılandıktan sonra, artık uzun bir pozisyon alabiliriz. Girişinizi mum kapanışına yerleştirin. Stop loss'unuzu son dalgalanmanın en düşük seviyesine koyun. Ve hedef için onu riskin 1,5 katı olarak belirleyeceğiz. Ancak pozisyona girmeden önce, tahmin çizgisinin hedefi almadan önce stop loss'a çarpmayacağından emin olmamız gerekir. Şimdi size kısa bir pozisyona nasıl gireceğinizi göstereyim. Bir pozisyona girmeden önce tüm koşulları yerine getirmemiz gerekir. İlk olarak, fiyat tahmin penceresinin altına dokunuyor olmalıdır. Eğer durumun böyle olduğunu görürsek tahmin çizgisine bir göz atacağız. Çizginin, düşüş trendinin devam edeceğine işaret ederek aşağıya doğru işaret etmesi gerekecektir. İkinci olarak, SSL hibrit göstergesine bir göz atmamız gerekecek. Mum çubuğu renginin şu anda bir düşüş trendi içinde olduğumuzu gösteren kırmızı olması gerekecektir. Son olarak, piyasada yeterli hacim olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunu doğrulamak için hacim osilatörünün sıfır seviyesinin üzerinde görülmesi gerekir. Tüm koşullar yerine getirildikten sonra, artık kısa bir pozisyon alabiliriz. Stop loss'unuzu son salınımın en yüksek seviyesine koyun. Ve hedef için onu riskin 1,5 katı olarak belirleyeceğiz. Geriye dönük test. Umarım bu stratejinin kurallarını anlamışsınızdır. Şimdi, kazanma oranını bulalım. Bu stratejiyi 100 kez geriye dönük test ettim. İşte sonuçlar. Şu grafiğe bakın. Stratejiyi 5 dakikalık bir zaman dilimi kullanarak Bitcoin ve Ethereum üzerinde denedim. Toplam işlem aralığı %64 kazanma oranıyla 74 güne ulaştı. Portföyünüzde sermaye olarak 1000 dolarınız varsa ve 20 kat kaldıraçla işlem başına 50 dolar kullanırsanız, portföy büyüklüğünüzde %15 puan 56'lık bir artış elde edersiniz. Bu da nihai hesap büyüklüğünde toplam 1155,6 dolara ulaşacaktır.
Şimdi bu stratejinin sonu. Umarım bu videoda daha fazlasını öğrenirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen abone ol düğmesine basın, böylece bunun gibi daha fazla videoyu kaçırmazsınız. Ayrıca Telegram bağlantımı aşağıdaki açıklamaya koydum. Güncel olaylarımdan haberdar olmak için Telegram topluluğuma katılabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi. Zaman ayırdığınız için teşekkür eder, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle.